<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı? Benden başka? <laughs> Havasız mı kaldın? Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Geri çekil.
Beni översen seni affedeceğim.
İlk kan.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi. Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda. <laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı? Benden başka?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Toplan!
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı
Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Düşman seri katile bağladı. Takımın kaplumbağayı katletti.
<laughs> Havasız mı kaldın?
Takım arkadaşın katledildi.
Beni översen seni affedeceğim.
Denizlerin gazabını hisset. Katledildin. Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi. Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki. <laughs> Havasız mı kaldın?
Denizlerin Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı? Benden başka?
Toplan!
<laughs> Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Beni översen seni affedeceğim.
Takım arkadaşın katledildi. Denizlerin gazabını hisset. Bir düşmanı katlettin.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda. Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Desteğe ihtiyacım var. Anlaşıldı. Buraya kadar.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile buraya kadar. 2'de 2. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Beni översen seni affedeceğim. Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Toplan!
<laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı? Benden başka?
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Tüm bu güzel bedenler.
Denizlerin gazabını hisset. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki. <laughs> Havasız mı kaldın? <laughs> Daha güzel bir kraliçe var mı?
Düşman kaplumbağayı katletti.
Benden başka?
Kuleniz yıkıldı. Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Beni översen seni affedeceğim. Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki. <laughs> Havasız mı kaldın?
Düşman seri katile bağladı. Seri katil. Kuleniz saldırı altında.
Tüm bu güzel bedenler okyanus dalgaları tarafından paramparça edildi.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle.
Kana susamış. Toplan. Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Kendinizi salmayın. Bunu halledebiliriz.
Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda.
Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katletti. 2'de 2. Düşman kendini aştı. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Saldırı altında. Düşman katledildi.
Beni översen seni affedeceğim. Denizleri yönetmeye kimsenin gücü yetmez. Benim dışımda.
Toplan!
Okyanus dalgaları öyle huzur veriyor ki.
Geri çekil. Anlaşıldı.
<laughs> Havasız mı kaldın?
Denizlerin gazabını hisset.
Buraya kadar. 2'de 2. Takımın geri çekil. Kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Toplan. Toplan. Anlaşıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Düşman kendini aştı. Düşman 2'de 2 attı. Üst kuleniz saldırı altında.
Enemy attacking the board.
Düşman lordu katletti.
Dur ve nezaket dolu şarkılarımı dinle. Okyanus dalgaları.
Düşman aman vermiyor.
Hazırlanırdım. Yeni hayat.
Düşman 2'de 2 attı. Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Hang in there.
Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında. Bozgu.